İyi akşamlar. Batıçim e, günlük grafik. Ya güzel bir grafik ya, yukarı doğru gidiyor. Bir üye arkadaşımız istemiş. E, bu arada söyleyeyim hani ben videoları da azaltıyorum. E, eskisi gibi tempolu çekmeyeceğim. Sadece üye arkadaşlarım daha çok isteklerine dönmeye çalışıyorum. E, hani isteyen arkadaşlar varsa yazıyorlar bazen. Hani birkaç gün sonra yükleniyor veya yüklenemeyebiliyor. E, onların da bilgisi olsun. Tabii yani güzel bir grafik var. sekiz ortalama. Biraz önce şeyde anlattım. Yani Quadrant'te anlattım. Şimdi anahtar sekiz ee, şey gidiyor yani. Katar yola çıkmış böyle tren e, devamlı gidiyor. E, gittikçe e, pozitif. Yani buna e, zaten söylenecek bir şey yok. yirmi iki yetmiş takip edilir. Düzeltme alanıdır. İlk düzeltme destek alanı. Kırılıyorsa biraz sevimsizleşebilir kısa vadeci için. Hani burada piyasa pozisyon değiştirebiliyor sekiz ortalama. Çünkü diyorum ya, o en yakın ortalamamız bizim baktığımız. Benim en azından anahtarımdır yani. Her harekette anahtarımdır. Ee, o yüzden yirmi iki yetmiş üstünde kaldıkça pozitif. Kırılırsa negatif mi? Yani negatif demeyeyim ama e, tabii sekiz ortalamanın kırılması her zaman şey olmuyor yani hoş olmuyor. yirmi ortalamaya doğru hemen bir hareket başlatabiliyor arkasında. O da yirmi yetmiş sekiz. Ha, genel manada yirmi ortalamanın üstünde kaldıkça da ben buna pozitif derim. Ama arada makas büyük şimdi. yirmi yetmiş sekiz, yirmi iki yetmiş arkadaşlar yüzde on var. İki ortalamanın arasında. E, dolayısıyla hani burada böyle çok aşağıdan alan arkadaşlar varsa falan yirmi iki yetmişleri bence takip edebilir diye düşünüyorum. R S I e, tabii biraz negatif bir halde almaya başlamış yavaş yavaş. Onu da söyleyeyim. E, şurada bir ya bu tepelerde oluşur negatif R S I. Destek kırılmadıktan sonra sorun değildir. Bu şu demek oluyor. Bak fiyat yukarı gidiyor ama momentum düşüyor. Dikkat et, fiyat hareketi yavaşlıyor yani girişlerde bir miktar şey var. Momentumda biraz sıkıntı var demek oluyor. Hani hemen dediğim gibi düşüş anlamına gelmez ama bir destek kırılıyorsa ve negatif R S I varsa dikkat etmek gerekir. Ve zaten doğal şey alanda, satış alanında, yani kar satışlarının çok yoğun geldiği alanda şu an e, R S I. Ha, bu kalabilir mi burada? Kaldığını da gördüm yani. Koca Toaso'da oldu mesela. Ağustos sonunda mı başladı hareketi yanlış hatırlamıyorsam. Ama orada biraz dolar da neden oldu tabii. O aslında hareketini tamamlıyordu Toaso. E, arkasından dolar koşuya başlayınca Toaso koşusuna devam edip yani hiç tarihinde yaşamayan bir hareket yaşamıştı. Yani yetmişin üstünde kalma ihtimali vardır. Ama kaldıkça tabii zaman da geçtikçe e, yukarıdaki hareket kırıl-, kırılganlaşır genel olarak. M A C D o biraz tabii bugünkü mumdan sonra o da biraz bir kafası, e, baş şeyi açıklığı daha doğrusu düzleşmiş, hafif bir düzleşme var. E, sorun değil. Desteğin üstünde kaldıkça dediğim gibi pozitif takip edilir. Hemen dolar olarak bakalım, var mı bakalım bir önünde bir direnç veya bir dirençte miyiz? Ee, yani bir direnç hattına yakınız aslında. bir altmış bir yetmiş aralığı e, dolar bazlı daha önce çokça satışların geldiği alan.
Şu anda da bir elli altıya gevşemiş. Bir altmış dört altmış beş civarından. Bu alanı geçebilirse şöyle bir seksen e, tepe en büyük, en yüksek tepemiz iki buçuk, onu da söyleyeyim. Şöyle bir göstereyim. Daha geride var mı üstü? Yok, yok galiba ama var galiba. Ha yok yok. En yüksek iki. En yakın zamanda da bir iki buçuğumuz var e, dolar bazlı. Hani bu kısım aşılamayan satış alanı. Batı Çimento. Yani devam ederse bu Batı Çim, Batı Anadolu Çimento genellikle iki doların üstünde yavaş yavaş o satış bölgesine girmiş oluyor. E, dolayısıyla bir yetmiş diyelim biz, bir yetmiş direncini takip edilir. E, arkasından iki dolara doğru bir hareket hesaplanabilir. Dolar bazlı da bu durum. Yani burada bakın piyasada kısa vadede bir doların altını satamamış. O en negatif mesela çok negatif bir tablo olur Borsa İstanbul'da, aklınızda olsun. bir dolar o anlamda önemli. Ya burada sakinleşiyorsa tekrar, yani bir dip arıyorum ben, nereden alınır falan diyen varsa e, kaça tekabül eder? on beş diyelim şu anda aşağı yukarı. on dört seksenlerde dolar. E, on beş en negatif fiyatlama. O da iki yüz bine denk geliyor zaten. iki yüz ortalama. Yani T L karşılığı da var. Herkese iyi akşamlar.